Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Blade'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Çoğu kişi hala eskisi kadar kullanışlı mı diye sormuş. Bir de hala yükseltmeye değer mi, süper yeteneğini uyandırmaya değer mi gibi sorular olmuş. Onlara cevap vereceğim. Her şeyden önce Blade 2 yıl, hatta 3 yıl önce çıktı neredeyse. 2017 yılında aramıza katılmıştı. Evet, 3 yıldan fazla bile olmuş olabilir. Birkaç ay böyle. Kesinlikle süper bir şampiyondu. Böyle bir sene, 1,5 sene, hatta belki 2 sene tüm oyuncuları götürdü. D5'lerde böyle hikaye maceralarında falan çok güzel götürdü. Ta ki çok komplike, karma karışık karolar çıkana kadar. Çünkü Blade çok düz bir hero. Böyle çok fazla etkisi yok, bir şey yok. Böyle 2018-2019 zaten 2020'ye gelince çok karışık karolar çıktı böyle. Atıyorum işte 3 tane etki olması gerekiyor yoksa %100 daha az hasar alıyor. 3 tane kötü etki yapın %100 daha hasar. Sonra çok bağışıklı biri olsun, şöyle biri olsun, böyle olsun. Yok rakibin üstüne zayıflatıcı atın yoksa daha az hasar alır. Yok şunu atın daha az hasar alır, bunu atın falan. Şöyle yapmanız gerekiyor böyle falan. Yani iyicene kuralcı oldu karolar. Böyle dezavantaj ve avantaj vereceğine kural vermeye başladı daha doğrusu karolar. O yüzden Blade de pek fazla kuralı yerine getirecek kapasitede olmadığı için biraz kırıldı. Ama hala iyi durumda bence. Şimdi özelliklerinden biraz bahsedeyim. Evet. Blade'in en süper, hiç kimsede olmayan özelliklerinden ikisi arkadaşlar, güç barıyla istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz ve güç, can sağlığı, can barıyla da istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman yükseltin, istediğiniz zaman blok yaparak canınızı düşürün veya yükseltin. Aynı şekilde güç barınız biraz fazla yükseldiyse canınızı biraz feda edip güç barınızı azaltabilirsiniz. Yani böyle güç barını adeta canına enjekte ediyor gibi bir şey arkadaşlar. Tabii bu süper yeteneği açıkken yapıyor buna sadece. O yüzden kesinlikle cevher uyandırmaya değer. Ben cevher uyandırma kullanmıştım bunda. Yani uyandırma cevheri kullanmıştım. Genel cevherde hatta o da. Blade'in ondan sonra ne kadar güç barı doluysa kötü etkileri üstünden o kadar hızlı atma özelliği de çok iyi arkadaşlar. Böyle o yüzden güç barınızı fullediğiniz zaman biyolojik tehlike yok, hasar veren, ani soğuk veren karolara karşı da çok kullanışlı bir hero. Yani daha çok savunma odaklı bir hero. Zaten yazıyor burada savunma, işlevseli çok iyi. Ama hasarı da bir o kadar iyi. Çünkü zaten Blade'i Blade yapan skill'lerinden biri de tehlike algısı arkadaşlar. Boyutsal varlıklara tehlike algısı açıyor ve hayalet sürücü olduğu zaman kötü şampiyonlara da tehlike algısı açıyor. Ve Stark Örümcek'le beraber tehlike algısı bonusları için artı %45 güç diyor. Yani daha doğrusu kuvvet diyelim. Güç değil kuvvet oluyor. Daha çok vuruyor. Atıyorum 2140 saldırı vereceğine tehlike algısından 3000 saldırı falan veriyor. Mephisto ve Dormammu'yu da eklerseniz mistik şampiyonlarına da açıyor tehlike algısını. Daha doğrusu hayalet sürücü ve Stark Örümceğe bağımlı biri diye düşünüyorum. Tek başına kullanılmaz genelde.
Şimdi bir efsaneler labirentinde göstereyim. Özel maceralar. Abyss'te gösteremiyorum efsaneler cehenneminde çünkü ilk hero'lar hep kanama başlıklı yapılmış. Taş Adam, Dark Hulk ve <laughs> Demir Sonsuzluk hepsi kanama, yani Demir Sonsuzluk kanama başlığı değil ama moleküler armorla zırhla direkt kanamayı atar üstünden. Efsaneler Labirenti'nin ilk rakibi olan Hulk Ragnarok'e karşı deneyeceğiz. Pardon, Kızıl Hulk'a karşı. Evet, gördüğünüz gibi sinerjileri yaptım. Hayalet Sürücü ve Örümcek Adam şart. Blade'i muhteşem bir hero yapmak için. Nick Fury ve Karadolu da %10 saldırı alsın diye ben aldım. Olabildiğince yüksek göstermeye çalışacağım saldırısını. Kızıl Hulk da kötü bir karakter olduğu için Clairvoyant'tan da %10 hasar gelir. Hatta istiyorsanız hatta Nick Fury'yi de bir öldüreyim ben. Daha fazla alalım hasarı. Dövüş daha kısa sürsün diye yapıyorum bunu. Daha çok, yani çok uzasını istemiyorum. Evet, Blade'e %30 saldırı geldi şimdi. Blade'in güzel özelliklerinden biri de rakibi vurmadan öldürüyor olabilmesi. Doğru zamanda bloklama yaptığınız zaman kanatma atıyor, böyle muhteşem bir kanatma atıyor. Sadece böyle bile öldürebilirsiniz. Mesela Elektro'yu böyle dövebilirsiniz arkadaşlar. D7'de Elektro'yu böyle dövdüm, çok oldu benim. Şimdiden %2 canını aldı gördüğünüz gibi Blade. Kızıl Hulk'ın. Evet, L2'sini zaten her dakika spamlıyorsunuz. Muhteşem bir L2'si var. Gördüğünüz gibi nasıl hasarlar veriyor. Derin yaralarınız da fullse bu kanamadan çok pis hasar verebilirsiniz rakibinize. Her kanattığında gücünü geri kazanması da çok güzel arkadaşlar. Rakip kanadığı sürece yanında da devasa güç basıyor Blade. Canıyla istediği gibi oynayabilmesi zaten muhteşem bir özellik. Onu da göstereceğim dövüşürken. Şimdi Kızıl Hulk'ın dövmenin tadını çıkarıyorum. Böyle L1 spamlayarak da uzun kanama atarak daha hızlı gücünüzü doldurabilirsiniz. Böyle bir kere attınız mesela. Hemen bir daha L1'im geldi. L2'yi daha hızlı dolduruyorum şimdi bu kez mesela. Evet. Bakın L2 atıyorum. 1.5 güç barı doluyor. Ve bakın oh nasıl doluyor. Bir de L3'ünü gösterelim. Evet. L3'ü biraz uzun maalesef. Böyle ittifak savaşında, ittifak macerasında sinir bozucu olabilir. Sonra sersemletmesi var %70 ihtimali ve 3 tane kanama atıyor arkadaşlar. Mesela bu labirentteki Rhino'ya karşı çok etkili olur. Çünkü Rhino L1 ve L2'den hasar almayacaktır. Blade'in L1 ve L2'sinden, labirenttekinden bahsediyorum ama. Ama L3'ünden hasar alır. Bakın nasıl gücünü dolduruyor ve nasıl kanatmalar atıyor. Sadece zamanın çeyreği bitti ve ben %33 canını aldım şimdiden arkadaşlar.
Tehlike algısı açık olduğu için biliyorsunuz %40 yetenek isabeti kaybediyor ama Stark Örümcek'le bu %58'e çıkıyor. Ay, kaçış yaptı, olsun. L2'yi kaçırdığında uzaklaşıyor Blade zaten rakipten. Nasıl hasar verdiğini görüyorsunuz sinerjilerle beraber. Ben labirentteki ilk 3 yolumu Blade ve Stark Örümcek'le bitirmiştim mesela. O zamanlar çok eskiydi tabii. Hiç öyle Labirent Heroes'u falan, Aegon falan, Human Torch, onların hiçbiri yoktu. Guillotine 2099 falan. Blade'le bitirirdim ilk 3 yolu. Sonra ara verdim. Baktım Aegon'u yakaladım. Kalan 4 yolda bitirdim ondan sonra. Bir kontrol yapacağım. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi %50'ye geldik. Şimdi bir l2 daha atayım. Ondan sonra canıyla nasıl oynadığını, yani canıyla ve güç barıyla nasıl oynadığımızı gösterelim. Dayak yiyerek. Evet. Blade canının %70'in altına indiği zaman canını yenileyebiliyor %70'e kadar. Gördüğünüz gibi güç barını feda edip ne kadar kopyası yüksekse o kadar az can feda eder. Pardon, güç feda eder. Ama onun dışında seviye 1 olsa bile kopyası aynı miktarda can doldurur. Can, yani onu mesela azaltabilirlerdi, nerfleyebilirlerdi ama yapmadılar böyle bir şey. Blade'in kopyasını yükseltelim diye. Ama hep her seviyede aynı can yeniliyor. Sadece feda ettiği güç daha fazla oluyor tabii. Mesela ben böyle blok yapıyorum rakibe, bir yandan da canımı yeniliyorum arkadaşlar. Ben böyle full blokta dursam ağır saldırıdan kaçtığım sürece Kızıl Hulk benim canımı indiremez. Bu birçok macerada geçerlidir çünkü çok can yeniliyor Blade arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Vurduğu canı yeniliyorum. Mesela Variant 2'de böyle bir tane bilim adaptoid var. İkinci bölümün birinci macerasında. Onu Blade'le almıştım tehlike algısıyla. Çünkü çok kaçış yapıyordu ve sersem bağışıydı. Blade'le her dakika blok yaparak canımı yeniliyordum. Böyle doğru zamanda bloklama yaparak ona kanama atıyordum. O sayede onu rahat geçmiştim. Çok zorlayıcı bir yoldu gerçekten. Tabii artık oralar için çok alternatif çıktı. Hiç gerek yok buna. Ama o zamanında çok işime yaramıştı Blade orada. Mikro krallıkta. Evet, bir dayak yiyelim şimdi. Yanlışlıkla L3 mü doldurdunuz? Hemen gücünüzü feda edin, böyle L2'ye getirin. Zaten canınızı fullleyebiliyorsunuz %70'e kadar. %70'in üstüne can yenileyemezsiniz. Yani şaşırmayın. Niye can yenilemiyor dediğinizde böyle arada olmuştum öyle. Bilin ki %70'in üstünde canı.
Gördüğünüz gibi can barına ve güç barına full hakimiyeti var Blade'in. İstediğiniz gibi canınızı azaltın rakibi bloklayarak, sonra istediğiniz gibi yükseltin. Güç barınızı sadece istediğiniz zaman yükseltemiyorsunuz. Yani onu vurarak yaparsınız zaten ama böyle kanamayla kontrolsüz yükseltebilirsiniz güç barınızı. Ama baktığınız kontrolsüz yanlışlıkla yükselttiğiniz kontrollü bir şekilde azaltabilirsiniz ondan sonra. Çok güzel bir özellik. Suikast da açıldı şimdi. Bir kere L2 atmaya çalışacağım suikaste. Bakalım nasıl hasar verecek. Zaten 8191 hasar veriyor orta saldırısı. Atalım şimdi. Zırhlanacak birazdan. Kritik kritik. Evet, kanamalara bakın. 804 804 kanatıyor. Blade genelde tehlike algısı, yani kötü karakterlere karşı kullanılıyor. Tehlike algısını açan kişilere diyelim daha doğrusu. Onun dışında pek tercih edilmez. Yine çok iyi tabii. Saldırısı düşük oluyor sadece. Veya yetenek isabeti kaybetmiyor rakip. Yetenek isabeti kaybettirmesi de çok güzel bir şey rakibe. Şu hasarlara bakın. Oo, 1607 görüyorum. 2411 falan vuruyor. Evet, bir L1 ile biter bu iş. Derin derin yaralar sayesinde. Gördüğünüz gibi full, yani işlevsel olarak çok iyi bir hero Blade arkadaşlar. Böyle ittifak savaşında savunmaya da atılıyor. Çünkü savunma hero'su böyle bazen zorlayıcı olabilir. Evet. Gördüğünüz gibi Blade hala bence, yani benim fikrime göre çok işlevsel ve kullanışlı. Böyle istilalarda her dakika kullanabilirsiniz. Yanlışlıkla bastım. Kesinlikle istilalarda sizi onu da rahat götürür. Tabi full sinerji yapmayın. Sadece hayalet sürücüyü alın derim. Yanınızda ne olur ne olmaz başka bir hero alın. Ondan sonra varyantlar. Kesinlikle hepsinde kullanabilirsiniz. Tabi Canva Venom'u alamazsınız Blade'i. Onun dışında mikro krallıklarda bazen tehlike algısı çok iş yapmanızı sağlıyor. Küçülen ayağı alamazsınız. Sadece ilk maceralar alabilirsiniz. Kutupsal karşıtlar, Ultron'un saldırısı falan, bunlar da rahatça kullanabilirsiniz Blade'i. Ondan sonra ittifak macerasındaki çoğu yolda hala kullanışlı. Şu an aktif ittifak macerası yok. Geçtiğimiz hafta gene 22. olduk. Prestij yükseltmesi olmadı çünkü sabit duruyoruz orada. Ondan sonra ittifak savaşlarında artık pek kullanışlı olmasa da böyle altın, gümüş oynuyorsanız oralarda hala çok kullanışlıdır. Altın gümüş kademelerinde falan çok kullanan oluyordur elbet. Ama bu son kademedeki karolar çok sert olduğu için pek kullanışlı değil. Ama yine bazı yollarda iş yaptığı görülmüştü. Mesela böyle birinci sektörün birinci kısmın sol taraflarında iş yapar Blade. İkinci sektörde pek iş yaptığı yer kalmıyor artık. Yani ikinci sektör daha zor çünkü savaşta.
Ondan orada pek tercih edilmez. Özel maceralarda labirente, Efsaneler Diyarına ve yani labirente ve Efsaneler Diyarına kesinlikle alabilirsiniz. Çok işinizi görür. Daha iyi hero'lar çıksa da eğer elinizde en iyi labirent hero'ları yoksa ve Blade varsa yine onu kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ben zamanında Blade ile geçtim hepsini. Evet. Hikaye maceralarında 6. sahnede bile hala çok kullanışlı. Kesinlikle öneririm hikayede kullanmanızı. Zaten her aylık maceraya Blade götürseniz garanti geçersiniz o aylık macerayı. Blade de bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Unuttuğum bir şey varsa veya anlamadığınız bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.